Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Komşuma geldim arkadaşlar. Afyon'daki komşumuza Ayşe ablamızın bahçesini göstereceğiz. Böyle şu, bu arada şöyle kapının üzerinde o kadar güzel aşırı kayısı arkadaşlar bu. Çok güzel olmuş ama şöyle bir tane de kopartacağım arkadaşlar. Artık hakkını helal etsin ama şöyle güzelinden koparmak istiyorum. Neyse, üzeri kırmızı olanlara boyumuz yetişmiyor ama şöyle boyumuz yetişenden alalım. Evet. Şöyle sokak kapısından giriyor arkadaşlar. Ben normalde bunu fakir orkidesi diye biliyorum ama farklı bir ismi daha var. Şu anda video sırasında aklıma gelmiyor. Hemen şöyle neredeyse yolu kapatmış şekilde. Hemen şu aralardan bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Çok güzel ama. Gördüğünüz gibi harika da güzel. Şöyle ben fotoğrafını da alacağım arkadaşlar. Evet, kına çiçekleri. Şurada hemen sarı gül. Çok güzel ve asma çiçek, asmaları, üzümleri var burada. Hatta bakar mısınız? Tazecik asma yaprakları şu anda başıma bile, başımın üzerine bile değiyor şöyle. Hemen topla sarma sar. Çok güzel olmuş yapraklar. Tazecik. Evet, şurada kasım patı var. Hemen kapının arkasında yine tohumu çok dökülen, tıpkı cam güzeline benzeyen ve kına çiçeğine de benzeyen bir çiçek arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz dulavrat otu. Bu şifalı bir bitki. Evet, şurada gördüğünüz gibi aynı sefa bitkisi var. Çok şifalı arkadaşlar. Aynı sefa çayı ile ben mide ağrısından, mide rahatsızlığından kurtuldum çok şükür. Evet, şöyle kocaman olmuş. Bakar mısınız şu, şu güzelliği? Her tarafı almış. Her tarafı almış, yürümüş. Ve tohumları da var arkadaşlar. Tohumlarından da aslında almak lazım.
Evet, hemen bu tarafa bakalım. Şurada patates ekmiş bahçesine. Taze patates ve burada bamya çiçek, bamyaları arkadaşlar. Ve hemen yan tarafta zinya çiçekleri. Zinya çiçekleri ve kına çiçekleri. Harika olmuş. Kına çiçeklerinin bakımını anlatacağım bu arada. Annemin bahçesinden kına çiçeklerinin bakımını anlatacağım arkadaşlar. Hemen şurada mor olan ne kadar güzel olmuş. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet. Bunlardan annemden aldı arkadaşlar tohumlarını. Annem herkese verir. Hemen şurada biberler, patlıcanlar tutmuş, domatesler. Şöyle bahçeyi şöyle göstereyim bu tarafı. Koca koca ceviz ağaçları var burada avlusunda. Ve şurada bir tane prens görmüşüm ben. Tatlı prens. Kaan. Kaan. Oğlum. <laughs> Hı. Evet, şurada aslan ağızları gördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biz balık ağzı yok, aslan ağzı. Hatta şurada İzmir güzeli ve ipek çiçeği dediğimiz çiçekler var arkadaşlar. Hemen şurada turuncusu. Bunlar mevsimlik arkadaşlar. Tohum olan türden mevsimlik ve burada da kırmızısı var. Şöyle göstereyim balkonu. Şu kına çiçeklerin yanına geçmek istedim ama mümkün değil arkadaşlar. Yol kapanmış. Resmen orman gibi olmuş ama şöyle balkonda otururken harika olur bence. Manzarası çok güzel. Şöyle de kına çiçeği. Her taraf üzüm asması olmuş ve hatta şurada hemen göstereyim. Kayısı kurutmaya almış. Eline sağlık bu arada, kış. Kışa hazırlık arkadaşlar. Ve burada fındık ağacı var. Şurada bir tane fındığını gördüm üzerinde. Her taraf asma. Bu arada arkadaşlar buraya gelmemizin sebebi Ayşe komşumuzun oğlu ameliyat oldu. Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi söylüyor ve tavuklarına ve köpeğine yem, yem vereceğiz. O yüzden geldik. Hem de gelmişken dedim şöyle bahçesinin de çiçeklerinde güzel bir videosunu çekeyim istedim. Evet, şurada Hüsnü Yusuflar tohum olmuş. Ve burada hünnep ağacı arkadaşlar çiçek açmış. Ve üzerinde meyvesi var.
Daha küçük taze meyveleri var. Hemen şurada yine kayısı ağacı. Evet, bu da Arap orkidesi diye geçiyor arkadaşlar. Ve bu çiçeğin ben ismini biliyordum. Fakir orkidesi diye biliyordum ama farklı isimleri de var arkadaşlar, ama tam şimdi ismini bilmiyorum. Bunu Mualla Hanım da çok güzel bir aslında. Hemen şunu göstereyim. Burada selvi ıspanağı var. Arkadaşlar tıpkı ıspanak tadında böyle boyuna kalkan, şöyle yaprakları üçgen şekilde. Bu selvi ıspanağı arkadaşlar tohum olmaya başlamış. Yaprakları kullanılıyor. Filizleri kullanılıyor. Ee, ıspanak tadında, ıspanak lezzetinde bir bitki. <coughs> Evet, hemen şurada yine çiçeklerini göstereyim ben. İpek çiçeği, İzmir güzeli de diye de geçiyor. Ve şurada aslan ağzı. Ve şöyle yavaş yavaş inelim ve tekrardan şu güzelliği, şu manzarayı göstereyim. Evet, sarı zinya çiçeği arkadaşlar. Zinya çiçeği tohumundan ürüyor ve mevsimlik ürüyor arkadaşlar. Mevsimlik bir çiçek. Her yıl yaz aylarında böyle gözümüzü rengarenk süslerken, gönlümüzü şen ederken yaz aylarında böyleyiz ama kış aylarına doğru tohum oluyor. Tohumunu da kaldırıp tekrardan baharda nasip olursa inşallah filiz zamanı, tohum zamanı ekip tekrardan tohumları ekiyor arkadaşlar. Tıpkı kına çiçekleri gibi. Evet, yine burada kekik. Taze kekik, bu tohumdan üreyen arkadaşlar. Bu da mevsimliktir. Ve hemen yanı başında çok şifalı kara hindiba. Kara hindiba, karaciğeri dostu, karaciğeri destekleyen bir bitki arkadaşlar. Her evde bulunması gereken bir bitki. Hemen şurada saray patı var ama açmamış daha çiçeğini. Saray patları da, saray patları da çok güzel oluyor. Evet, şu renge bakar mısınız arkadaşlar? Fuşya renginde ve daha az açık tonda fuşya rengi ve burada pembesi ve hemen burada sarısı var ve burada da koyu sarısı var. Şöyle göstereyim. Evet, reyhanlar koca koca olmuş. Biberler büyümüş artık, toplanacak olmuş. Üzerinde biberler var. Ve şurada patlıcanlar bile tutmuş arkadaşlar, gördüm.
Evet arkadaşlar, Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabına da bu güzellikleri çekiyorum. Ve e, eğlenceli sayfamız var. Hem Instagram hesabım hem de TikTok hesabımda da takip edebilirsiniz. Bu arada like'larımızı unutmuyoruz. Like'larımızı yapıp ve abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Gönül abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet. Güzel bir avludan size merhabalar dedik ve kanalımızı burada destekleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Evet, yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlar. Gülen yüzünüz solmasın ve bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.